Merhaba arkadaşlar, ben Sever'de Snopy'nin oluşturduğu, Snopy markasının oluşturduğu oyuncu kulaklığına bakacağız. Heh, açıyorum. Hiç açmadım. Ee, şeylerini falan sökmüş olabilirim de bantlarını. Evet. Evet. Oo, oo, oo. Bayağı güzel. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Bayağı yani beklediğimden iyi çıktı. Ama bu böyle mi? Çünkü bu şey olmuyor. Bakın. Yani bu bükülüyor. Tamam bu. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.